Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Üretken Akademi kapsamında dijital oyun kursunda Unity'de 3. hafta ödevimiz olarak güneş ekseni etrafında gezegenlerin dönüşünü, hem bu gezegenlerin kendi içinde hem de güneş ekseni etrafında dönüşünü yapacağız. Öncelik olarak şöyle başlıyoruz arkadaşlar. Bakın şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane burada gezegenimiz var. 8 tane gezegeni oluşturduktan sonra mesela şu şekilde oluştururuz bunları da. Örnek olarak geldim buraya. Sphere'ımı oluşturdum. Bakın gördüğünüz gibi burada. Biz bunları internetten indirdikten sonra bunları şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Materials'ten geldim. Burada gözüküyor mu? Burada gözükmüyor gerçi. Materials önce buraya geliyorlar. Bu şekilde buranın şeklini buraya aldık. Buraya aldıktan sonra mesela burada Sprite 2D N UV var. Buna çevirdikten sonra apply deyip uyguluyorsunuz bunu. Ondan sonra onlar buraya geliyor. Buraya geldikten sonra mesela ben geldim bunu bunun içine attım. Gördüğünüz gibi şeklini görüyorsunuz şu anda. Geldim bunu attım. Ya da geldim bunu attım. Bu şekilde bunun şeklini değiştirebiliyorsunuz. Bunları bu şekilde hallettik. Ondan sonra bunların büyüklüklerini bu arada gerçeğe göre biraz almaya çalıştım ama yani çok da büyük olmasını istemedim açıkçası. Bu şekilde bıraktım onun için. Sonra bizim etraftaki ışık kaynağımızın güneş olmasını istedim. Onun için Direction Light'ı normalde bizim bu şekilde tamamen kapatmamız lazım. Ama bu şekilde tamamen kapattığımız zaman şu arka tarafa gördüğünüz gibi araları siyah gibi duruyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Onun için bunu ben intensity'sini 0.2'ye düşürdüm. Hani birazcık gözüksün, bizim gözümüze görsün. Onun için onu attım. Ondan sonra arkadaşlar bunların kendi etrafına döndürmesi gereken kod kısmı var. Bu kod kısmı için şu an script'e geliyoruz. Transform isimli bir tane oluştururum. Hemen şöyle açalım hatta buradan da. Yanında görüyoruz gerçi aslında ama neyse girelim buraya da. Arkadaşlar gördüğünüz üzere öncelikle bir tane vektör oluşturuyoruz. Böyle public vector yön isminde bir tane şey oluşturuyorum. Bunu oluşturduktan sonra ben bunu public girmem sebebi ben bunu kendim elle girmek istedim dışarıdan. Onun için bu şekilde girdim bunu. İstemezseniz siz bunu böyle yapmak zorunda değilsiniz. Ondan sonrasında ise bunun ismini yön vermiştik. Altı transform rotate yön çarpı 0.25 float attım. 0.25 float f yazmamın sebebi devirli olduğu için float atıyoruz bunu. Rotate'ine yani nerede ben rotate'ini göstereyim size şöyle. Mesela bunun rotate'ine ben bunun rotation'ını değiştirmek istiyorum. Dönmesi için. Bunu sağlamak için de mesela ben bunu elle gireceğim. Hepsine 0.3 değerine girdim bu arada. Bunu söyleyeyim. 0.3 biraz hızlı geldiği için birazcık yavaşlamasını istedim. Onun için bunu girdim hepsinin aynı şekilde olsun diye. Yani tek tek uğraşmamak adına. Ondan sonra ise onun hepsini add component diyerekten transform'dan ekledim.
Tüm gezegenlere ekledim bunu. Bunlar şimdi kendi içinde dönmeleri. Bir de bunların güneşin etrafına dönmeleri var. Onların içinde hepsi mesela böyle Merkür Güneş, Venüs Güneş, Dünya Güneş isminde hepsini bunların altına alarak tüm gezegenleri bu şekilde oluşturdum. Sonra mesela bu Merkür'ün güneş etrafına dönüşü ya mesela. En dışarıdaki gezegen ne olur? Bu çevre tamamlaması daha yavaş süreceği için en yavaş bu şekilde tamamlar. Onun için mesela en arkadaki Neptün. Neptün'ün hızı mesela eksi 0.3. Uranüs'ü mesela gittikçe artıyor, görüyor musunuz? Eksi 0.4. Eksi 0.5, yani eksi tarafa doğru artıyor gittikçe hızlar. Eksi 0.6. Bu şekilde Merkür'e kadar eksi 1'e kadar bu şekilde geliyor. Çalıştırdığımız zaman aslında bakın şu şekilde çalışıyor. Hemen göstereyim onu da. Gördüğünüz üzere. Yani hepsinin hızı farklı için olduğu için mesela döndüğü zaman bu şekillerine belli bir bozulma görebilirsiniz. Bakın gördünüz mü? Daha hızlı gidiyor. Hem kendi etrafını dönüyorlar bakın gördüğünüz gibi. Ama bunların deri doğru çok aynı oluşu belli olmuyor. Mesela şu gün dünyadan daha belli bir şeyle görebilirsiniz. Yakınlaştığı zaman hemen göreceksiniz şurada aslında. Bakın hemen nasıl dönüyor kendi içinde de bak gördünüz mü? Geldiği yerde işte. Bu şekildeydi. Bu hafta görüşürüz bu kadar. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.